Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın yüzüncü sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlıyoruz. Nereden başlıyoruz? Eûzü Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. Bakın, dikkat edilmesi gereken yerleri vurguluyorum özellikle. Başlayalım. Ba- başlıyorum. E, a, a, bu harf boğazdan arkadaşlar. Boğazdan çıkmalı. Ayn harfidir bu. A, ayn harfi. A, a, böyle okunuyor. E, a, z, z, peltek ve ince. Buradaki Allah lafzı da ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani hatırlayın kural neydi? Eğer ki Allah lafzından öncesindeki harfin harekesi alttaysa, yani Allah lafzına alttan giriş yapılıyorsa dolayısıyla Allah lafzı ince okunacak demektir. Burada ince okunacak. Devam ediyorum. Billahi mineşşeytan. Bu harf bu şekilde. Danirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. yüzüncü sayfadayız. Bakın başlarken ellezine derken şu harf peltek ve ince. Peltek ve ince harf çeker olduğu için bir elif uzatıyor. Ellezine yeterabbesune. Bakın arkadaşlar, e, tertilin inceliklerinden birisi de ince kalın geçişleridir. E, şimdi ince harfi ince, kalın harfi kalın okuyacağız. Buna çok dikkat etmeliyiz. Şimdi Y ince, T ince, R kalın, B ince, Su kalın, N ince. Yeterabbe, T, Rabbe, yeterabbesune biküm. Duracağız. E, durak var. Son harf zaten cezimli. Normal bir şekilde duruyoruz. Devam ediyorum. Fe in derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Hatırlayın, ben daha önce tecvid derslerinde de e, tekrar etmiştim. Şöyle bir ana kural vardı. Eğer ki bir yerde cezimli nun gördüğünüzde veya orada te, tenvin gördüğünüzde tenvin, orada mutlaka tecvid var demektir. Sonrasında gelen harf orada ne tecvid olduğunu belirliyor. Şimdi burada e, sonrasında K gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Tamam, peki ne yapacağız arkadaşlar? İhfa yapacağız. Yani şu şekilde. Fe in kâne. Fe in kâne. Bu şekilde. Devam ediyorum. Fe in kâne leküm fethun. Hun derken ilk önce şunu söyleyeyim. Bu harf boğazdan. Ha, boğazdan. Ha, ha, boğazdan. Bir de bakın tenvin var. Yani iki ötre var. Şimdi tenvin varsa mutlaka tecvid vardı. Sonrasında gelen harf ne? Mim harfi. Arkadaşlar o zaman burada ne var? Ee, İdgamı mealgunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Ee, gunneli bir şekilde katacağız. Yani şu, şu şekilde bakın. Fethummi. Hummi. Bu şekilde. Devam ediyorum. Fethum minallahi. Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden? Çünkü kural neydi? Eğer ki Allah lafzından öncesindeki harfin harekesi üstteyse, yani öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa Allah lafzına, Allah lafzı kalın okunurdu. Ama alttan bağlansaydı, yani şu öncesindeki harfin harekesi altta olsaydı o zaman ince okunacaktı. Burada kalın okunacak. Ee, bunu söyleyeyim. N ince bir harf arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Yani Allah lafzını kalın okuyacağım diye N harfini e, kalın yapmayın. N ince bir harf.
Minallahi, nellahi bu şekilde. Devam ediyorum. Kalu derken bakın burada uzun met var. Sonra ne gelmiş? Harekeli harfe bakıyoruz tabi. Uzun elif gelmiş. Şimdi hatırlayın, uzun met işaretinden sonra uzun elif gelirse medde munfasıl oluyordu. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatacağız. Devam edeceğiz. Kalu, lü, bu, bu kadar. Kalu, elem, ne, kün. Kün derken bakın cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim harfi gelmiş. O zaman burada ne var? İdgam-ı mealgunne tecvidi var demektir. Tamam, peki ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Kümme. Bu şekilde. Yani dudağı, dudağı, ağzı küm diye kapatıyoruz. Sonu m ile küm diye kapatıyoruz. Bir elif tutuyoruz. Sonra m diye açıyoruz. Bu şekilde. Ee, elem neküm me'akum. Bu şekilde. A boğazdan unutmayın. Me'akum. Bu şekilde. Duracağız. E, durak var. Son harf zaten cezimli. E, küm diyerek duruyoruz. Devam ediyorum. V ince arkadaşlar. V ince bir harftir. E, şunu unutmayın. Bu harf ince bir harf ve bu harfe has bir kural vardır. Neydi? Arkadaşlar bu V harfinin harekesi ne olursa olsun e, mutlaka dudaklar öne giderek okunmalı. Yani üstünde alsa, esre de alsa, ötre de alsa mutlaka dudaklar öne giderek okunmalı ve ince. Devam ediyorum. Ve in derken cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? K gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Tamam, peki ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şu şekilde. Ve in kâne. Ve in kâne. Devam ediyorum. Ve in kâne lil kâfirîne. Bakın ri, bu ra harfi ince okunuyor burada. Neden ince okunuyor? <coughs> Hatırlayın kural neydi? Eğer ki ra harfinin harekesi üstteyse kalın, harekesi alttaysa ince okunuyordu. Şimdi burada bir de çeker var. Bunu unutmayın. E, mutlaka bir elif uzatıyoruz. Lil kâfirîne. Devam ediyorum. Nasibün derken arkadaşlar şurada ince kalın geçişi var. Bakın dikkat edin. N ince, s, sat harfi kalın. Nasi, nasibün. Bün derken şimdi bunu söyleyeceğim ama burada tecvid var ama ilk önce şunu söyleyeyim. Bakın burada lam elif durağı var. Hatırlayın ben yedi dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serimde e, şey yapmıştım. E, Duraklar isimli bir ders yapmıştım. Orada lam elif durağın, durağı ile ilgili şöyle bir bilgi vermiştim. E, lam elif durağını gör, gördünüz arkadaşlar. Lam elif durağında durulmaz. Durulsa bile geriden el, alınarak devam edilir. Yani her halükarda lam elif durağını geçeceğiz. Dolayısıyla ben burada durmuyorum. Durmadan devam ediyorum. E, o zaman e, şu tecvid ortaya çıkıyor. Şimdi bakın burada iki ötre var. Yani tenvin. Yani mutlaka tecvid var. Sonra gelen harf ne? K harfi. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Tamam, peki ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Nasibun kalu bün bün kalu. Lü'de uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp devam ediyoruz. Kalu elem nestah. Bakın bu şekilde. Nestah, tah boğazdan. Viz, v ince. V harfi zaten hep ince. Viz derken şu peltek z, peltek ve ince. Viz, elem nestahviz.
Aleyküm, a boğazdan aleyküm. Devam ediyorum. <coughs> Ve nemna'küm. Na' bakın boğazdan na' ve nem ve nem na'kümmi derken arkadaşlar bakın burada ne var? E, İdgam-ı mütecaniseyn adlı bir tecvid var. E, bu idgam-ı mütecaniseyn adlı tecvidin tanımı neydi? Bir harf cezimli olup sonra aynı harf harekeli olarak gelirse, aynı harf harekeli olarak gelirse orada idgam-ı misleyn oluyordu. Ve ne yapılıyordu? Tek bir harf gibi okunuyordu. Şedde almış tek bir harf gibi okunuyordu. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mimle yapılıyorsa eğer bu idgam misleyn e, özel olarak ne yapıyorduk? Tutuyorduk. Bir elif miktar tutuyorduk. Yani burası şöyle okunuyor. Kümminel ve nemna'küm minel. Devam ediyorum. Mü derken bakın şu cezim neye ait? Şu küçük elife ait. Şimdi küçük elif cezim almış. Yani dolayısıyla burada cezimli bir elif var. Arkadaşlar elif harfi cezim alırsa nasıl okunuyordu? Şu şekilde okunuyordu bakın. Müminin, müminin bu şekilde. Durak var, duracağız. E, son harf cezimli gibi oluyor duracağımız zaman. Öncesindeki harf de uzattığı için burada med arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz, öyle duruyoruz. Müminin bu şekilde. Devam ediyorum. F ince, Allah lafzı kalın. Allah lafzı niye kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Fellahü bu şekilde. Fellahü bu şekilde. Ee, devam ediyorum. Fellahu yah. Bakın yah boğazdan yah kümü kümü yahkümü beyneküm beyneküm yevmel. Bakın V ince M ince yevmel kıyameh. Meh derken arkadaşlar durak var, duracağız. Şimdi son harfe bakıyoruz. Aslında T harfi. Şimdi e, daha önceden de söylemiştim. E, durak ve ayet sonunda bir kere ilk önce şunu söyleyeyim. Ana kural neydi? Son harfin harekesi cezime dönüşüyordu. Şimdi dolayısıyla bu S'te gidiyor. Ne geliyor? Cezim geliyor. Cezim geldi. Şimdi cezim geldi ama bir de bu harfe has bir kural vardı. Son harf bu olursa ne oluyordu? İki nokta iptal oluyordu. Yani şu iki noktayı tıraşlıyoruz. Şu iki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada sadece şu işaret kalıyor. Bu işaret de neydi? H harfiydi. Dolayısıyla arkadaşlar son harfi bu şekilde gördüğünüzde ve duracağınız zaman cezimli H var demektir buraya, burada. Dolayısıyla nasıl duruyoruz? Kıyameh, meh bu şekilde. Devam ediyorum. V ince len derken cezimli nun var. Şurada bakın. Sonra ne gelmiş? Y harfi gelmiş. Bakın burada Y harfi var. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Tamam. Peki ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Velen yec. Bu şekilde. Velen yec. Yec derken arkadaşlar bakın burada e, cezim almış bir cim harfi var. Cim, cim harfi. E, tamam peki ne yapacağız? E, şimdi arkadaşlar cim harfi kalkale harflerinden birisiydi. Cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla burada kalkale tecvidi var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Yec, yec, alallahu. Bakın a ince şey e, boğazdan boğazdan. L ince <coughs> ama Allah lafzı kalın. Allah lafzı niye kalın? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlandığı için Allah lafzına burada Allah lafzı kalın okunacak. Alallahu, alallahu. Devam ediyorum.
Lil kafirine, lil kafirine. Devam ediyorum. Alel mü, a boğazdan yine dikkat edin. Mü derken bakın cezimle elif var. Yani şu cezim şu küçük elife ait. Cezimle elif nasıl okunuyordu? Bu şekilde. Mü, mü bu şekilde. Müminine sebile. Duracağız. Ayet bitti. Şimdi son harfe bakıyoruz arkadaşlar. İki, iki üstünü almış. Eğer ki ayet veya durak sonunda son harf iki üstünü almışsa nasıl duruyorduk? Üstünün biri iptal oluyor. Diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyorduk. Sebile, sebile bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tut- tutuyoruz. Neden? E, çünkü şöyle bir kural vardı. Nun ve mim harfi şedde alırsa bir elif miktar tutulur. Yani şöyle innel bu şekilde. İnnel münafikine. Devam ediyorum. Münafikine yu ha, bakın yu yu ince, ha kalın ve boğazdan ha, yuhadi'une au boğazdan nellahi derken Allah lafzı kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlanmış. Dolayısıyla e, Allah lafzı kalın okunacak. Ama neye dikkat? Bu ince harf. Nellâhe. Yuhadi'ûnellâhe. Devam ediyorum. Ve huve ha boğazdan yine bakın boğazdan hadi'uhum ahum bu şekilde. Son harf zaten cezimli. Durakta duruyoruz. Devam ediyorum. Ve ince Z peltek ve ince ve ize kâmü mü, bakın uzun met var. Sonra ne gelmiş? Ee, uzun elif gelmiş. Tabii sonra gelen harf dediğimizde neye bakıyoruz? Harekeli harfe bakıyoruz. Yani şu hareketsiz harflere bakmıyoruz. Harekeli harfe bakıyoruz. Şimdi uzun metten sonra uzun elif gelmiş. <coughs> O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Kâmü ila salati. L ince, sağ kalın. İnce kalın geçişlerine dikkat. Bunlar tertilin incelikleri. Yani tertilli bir şekilde e, Kur'an okumak istiyorsanız bu inceliklere dikkat etmek zorundasınız. İla salati. Kâmü, kâmü, küsele. Devam ediyorum. Durakta, lam elif durağında durmuyorum. Yukarıda anlatmıştım. Lam elif durağında durulmazdı. Durulsa bile geriden alınarak devam edilirdi. Ben durmuyorum. Küsele, yura. Bakın yu ince, ra kalın. Ra'da uzun met var. Uzun met var. Ee, sonra ne gelmiş? Şu ötüle neye ait? Küçük elife ait. Dolayısıyla uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece iki elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Yuraüne. Bakın burada altta ne var? Med yazıyor. Şu kırmızı işaret ne? Med. Med uyarısı var. Ne demek bu? Tam üzerimdeki harfi mutlaka bir elif miktarı uzat demek. Sadece bir elif. Dolayısıyla şu ö'yü de bir elif uzatıyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Ama buradaki ra idgam, e, idgam şey meddi e, muttasıl olduğu için ve hadır usulünde okuduğumuz için iki elif uzatıyoruz. Yuraüne Devam ediyorum. Bakın neye bağlanıyormuş. Nennase. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Nennase. S ince. V ince, L bir elif uzatıyor arkadaşlar. Bakın burada lam elif harfi üstüne almış. Şimdi lam elif harfi, lam elif harfi iki harften meydana gelirdi. Adı üstünde lam elif. Şimdi şöyle ortadan şu tam kesişim yerinden ikiye ayırdığınızda arkadaşlar şu sağda kalan kısım, şu yatay sağda kalan kısım lam harfidir. Solda kalan kısım ise elif harfidir. Şimdi şu üstün neye ait? Şu lam elifin sağında kalan lam harfine ait. Peki şu elif ise ne işe yarıyor? Hareketsiz elif burada harfi med görevi görüyor. Yani e, uzatma harfi görevi görüyor. Şu lamın bir elif uzatmasına sebep oluyor. Şu üstün neye aitti? Şu lama aitti. Dolayısıyla burada arkadaşlar bir elif uzatıyor. Vele, vele. Devam ediyorum. Yez derken peltek ve ince. Yez, kürune, kü ince, ru kalın. Kürunellâhe derken Allah lafzı kalın okunacak. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlanıyor Allah lafzına. Dolayısıyla kalın okunacak. Nellâhe ille. Bakın burada da az önce anlattığımın aynısı. <coughs> Şu üstü neye ait? Lam elifi sağındaki lam harfine ait. Şedde de aynı şekilde lama ait. Bir elif uzatıyor. İlle kalile. Bu şekilde. Son, son, ayet bitti. Son harf iki üstünde bitmiş. E, nasıl duruyoruz? Üstünün biri iptal, diğer üstünün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Kalile. Devam ediyorum. Müzeb, z peltek ve ince. Z derken arkadaşlar bakın burada cezimli B var. Şimdi B harfi kalkale harf tecvidine aitti. Kalkale tecvidine ait bir harfti. Cezim alırsa eğer e, yani kalkale tecvidinin harflerinden birisi cezim almışsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla burada kalkale var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız dudaktan. Zeb, zeb bu şekilde. Müzeb, zebine, bu da peltek z. Unutmayın peltek ve ince. Zebine, beyne, zalik, peltek ve ince yine. Zalik. Şimdi durak var. Duracağız. <coughs> Duracağımız zaman ana kural neydi? Son harfin harekesi cezime dönüşüyordu. Dolayısıyla böyle duruyoruz. Zalik bu şekilde. Şimdi bakın burada bir sürü uzun med işareti var. Hızlı anlatıyorum. Şimdi uzun medden sonra burada ilk olarak uzun elif gelmiş. Med-i munfasıl var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz sadece. La ilahe üle derken arkadaşlar burada arkadaşlar bakın. <coughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. H derken arkadaşlar burada uzun medden sonra küçük elif gelmiş. Normalde muttasıl dememiz lazım ama arkadaşlar burada bir istisna var. Yani şu H, üle kelimelerinde bir istisna var. Dolayısıyla buradaki munfasıl yine bir elif miktarı uzatıyoruz. H, üle, bakın şu ü'yü uzatmıyoruz çünkü altında gasr yazıyor. Gasr ne, ne demekti? Tam üzerimdeki harfi asla uzatmayacaksın demekti. Dolayısıyla e, şu tam üzerindeki harfi ö'yü yani kesinlikle uzatmadan devam ediyoruz. Burayı da arkadaşlar bir elif. Çünkü meddi munfasıl. Sadece h, h, üle kelimesinde istisna var. Ee, yani uzun medden sonra küçük elif gelirse normalde muttasıl diyecektik ama munfasıl var. Devam ediyorum. H, üle, l'de bakın burada uzun medden sonra burada küçük elif gelmiş. O zaman burada meddi muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İki elif uzatacağız burayı. Ee, H, üle, ve la. La'da burada uzun met var. Sonra küçük elif gel, şey uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var demektir. Ne yapıyoruz? Ee, bir elif uzatıyoruz sadece. Ve la ilahe. Burada da arkadaşlar bakın haula kelimesi var. Birincisi normalde e, muttasıl dememiz lazım. Çünkü uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Muttasıl dememiz lazım. Ama munfasıl tecvidi var arkadaşlar. Dolayısıyla birinci munfasıl, şu ikincisi muttasıl. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. E, şimdi burada dursak bile yine muttasıl oluyor. Ben durmayı tercih ediyorum. Durursak nasıl duruyoruz? Şu son harf cezimli oluyor. Yani cezimli elif oluyor. Cezimli elif nasıl okunurdu? Bakın gösteriyorum. He üle. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ve ince men derken cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra y gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Ee, arkadaşlar şöyle okuyoruz. Ve men yudlu. Bu şekilde. Yani gunneli şekilde bağlıyoruz. Men yu. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ve men yudlilillahu derken burada Allah lafzı ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani öncesindeki harf alttan bağlandığı için ince okunacak. Lilillahu. Lillahu. Bu şekilde. Yudlilillahu falan derken arkadaşlar cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? T gelmiş. O zaman burada ne var? İhfa var demektir. İhfa ne yapacağız? Şöyle okuyoruz. Felen tecide lehu. Buradaki hü uzatıyor arkadaşlar. Neden? Şu h'nin uzatıp uzatmama e, kuralı neydi? Ana kural şuydu. Öncesindeki harf harekeli ise hü uzatılır. Ama öncesindeki harf hareketsiz ise hü uzatılmaz. Burada öncesindeki harf harekeli olduğu için uzatıyor. Lehü, sebile. Ayet bitti. Duracağız. Son harf iki üstüne bitmiş. Nasıl duruyoruz? Üstünün biri iptal. Diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Sebile. Bu şekilde. Devam ediyorum. Yerde bakın burada uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Biz de hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Ya eyyühellezine, zi peltek ve ince. Zine amenu. E bir elif uzatıyor. Çeker var çünkü. Amenu la la bir elif uzatıyor. Çünkü şu üstün sağdaki lam harfine ait. Solundaki hareket elif uzatmaya sebep oluyor. La tettehizu, zül bağlanıyor. H boğazdan h zül zül peltek z şu peltek ve ince zül kafirine ri bir elif uzatıyor. Kafirine evliya ya'da uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif uzatıyoruz. Ee, Evliya emin dunu derken bakın burada arkadaşlar cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra D gelmiş. O zaman burada ne var? İhfa tecvidi var demektir. İhfa ne yapacağız? Şöyle okuyoruz. Min dunil mü derken arkadaşlar cezimli elif var. Mutlaka e, nasıl yapıyoruz? Şöyle okuyoruz. Müminin bu şekilde. Müminin derken duracağız. Son harf cezimli oluyor. Ana kural neydi? Durak veya ayet sonunda duracağımız zaman son harf cezimli gibi oluyordu. Öncesindeki harf de burada uzattığı için arkadaşlar, yani burada uzatarak durduğumuz için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz, öyle duruyoruz. Minin bu şekilde. Devam ediyorum.
E, bakın etüri ri bir elif uzatıyor. Eturidüne en derken <coughs> burada cezimli elif var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? T gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. İhfa ne yapacağız? Şöyle okuyoruz. En tec. Tec derken arkadaşlar bakın burada cim harfi var. Kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Cezim aldığı için kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Ne yapıyoruz? Hafif bir ağızdan vurguluyoruz. Tec, alu, alu. Lü uzatıyor tabi. A boğazdan alu lillahi derken burada Allah lafzı ince okunacak. Neden? Çünkü burada Allah lafzının bu ortasına bağlanan harf şu başındaki lam harfi olarak kabul edilir. Bu da esir almış. Yani Allah lafzına alttan bağlanılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı ince okunacak burada. Lillahi, lillahi. Devam ediyorum. Aleyküm derken a boğazdan aleyküm. Devam ediyorum. Bakın sü incedir. Unutmayın. Sül, ba, ba bu kalın. Sül, ba, nen derken <coughs> bakın burada ne var? Tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim harfi gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Şöyle okuyoruz. Sultanemmü, nemmü. Bu şekilde. Devam ediyorum. Nemmübine. Ayet bitti. Duracağız. Son harfe bakıyoruz. İki üstüne bitmiş. Nasıl duruyoruz? Üstünün bir iptal, diğer üstünün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Mübine. Bu şekilde. Devam ediyorum. İnnel derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. <coughs> İnnel münafikine fiddarkil derken arkadaşlar fiddar. Bakın şimdi burada cezimli ra var. Şimdi cezimli ra ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Şimdi öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa kalın okunuyordu. Öncesindeki harf alttan bağlansaydı ince okunacaktı. Burada ra kalın okunuyor. Ama şunu unutmayın. Öncesindeki harfi kalın yapmıyoruz. Yani ra'yı kalın yapacağız diye D'yi kalın yapmıyoruz. D ince okunacak. Çünkü ince bir harftir D. Fiddaru, deru, deru. Ra kalın ama. Fiddaru, kil, esfeli, esfeli. Unutmayın. Bakın burada lam iki tane şey almış. Sağdaki e, cezim, soldaki elif. E, cezim neye ait? Lama ait. E, elif neye ait? Şu elife ait. E, kil, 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 esfeli. Devam ediyorum. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Minenner. Duracağız. Durak, durak var. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfi uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Adı usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Bir de arkadaşlar son harfe bakın. Ra harfi. Şimdi duracağımız zaman son harf cezimli olduğu için burada cezimli ra var demektir. Peki ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Üstten bağlanırsa kalın okunuyordu. Burada üstten bağlanıyor öncesindeki harf. Evet. O zaman burada ra harfi kalın okunuyor. Minenner. Bu şekilde. Ve ince len derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Tamam, peki ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Ve len tecide. Len tecide. Bu şekilde. Yani ihfa böyle uygulanıyor. Ve len tecide lehum nasira. Bakın <coughs> ayet bitti, duracağız. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Bakın ne ince sığ kalın. Yani bu tertilin incelikleri nesi, nesi bu şekilde. Nesi, si, Bu şekilde. Nesira duracağız. Son harfte iki üstün var. Nasıl duruyoruz? Üstünün biri iptal, diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Nesira bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın illellezine, z peltek ve ince. İllellezine tabu ve els. Bakın e ince, sağ kalın. Els, els, le, hu, hu boğazdan. Devam ediyorum. Ve bakın boğazdan. Ve tesamü. Bakın T ince, sağ kalın, mü ince. Ve tesamü, mü <coughs> bu şekilde. Devam ediyorum. Ve tesamü billahi derken Allah lafzı ince okunacak. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani öncesindeki harf alttan bağlandığı için Allah lafzı ince okunacak. Billahi ve eh. Bakın e ince, h kalın. Ve eh lesu, l ince, su kalın. Lesu dinehum. Di çeker var, bir elif uzatıyor. Dinehum lillahi derken Allah lafzı ince okunacak. Çünkü şu e, ortasına, tam ortasına bağlanan harf şu başındaki lam harfi. Bu da esra aldığı için, yani o, e, alttan bağlandığı için Allah lafzına, e, dolayısıyla Allah lafzı burada ince okunacak. Lillahi. Fe'üla derken buradaki ü uzatmıyor arkadaşlar. Normalde bakın sonrasında harfi med olduğu için, yani hareketsiz vav olduğu için uzatması gerekiyor ama uzatmıyor. Çünkü tam altında gasr yazıyor. Gasr ne demek? Uzatmayacaksın demek. Yani tam üstündeki harfi kesinlikle uzatma demek. Dolayısıyla ü'yü uzatmıyoruz. Fe'üla. La'da uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Biz de hadır usulünde okuduğumuz için ne yapıyoruz? Sadece iki elif miktarı uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Fe'ulâike me'al. A boğazdan al mü derken cezimli elif var. Bu şekilde okunuyor. Müminin duracağız. Ayet şey durak var. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfle uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz. Duruyoruz. Minin bu şekilde. Devam ediyorum. Ve sevfe yü. Bakın cezim, cezimli elif var. Böyle okunuyor. Yü tillahu. Allah lafzı burada ince okunacak. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta, yani alttan bağlanıyor. Dolayısıyla Allah lafzı ince. Tillahül mü. Bakın cezimli elif var. Devam ediyoruz. Müminine ec derken arkadaşlar ec e, derken bakın cim harfi var. E, cim harfi var. Ve e, ne yapmış? E, cezim almış. Cim harfi cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurgul, e, vurguluyoruz. Ec, ec, ran derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ayn gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. <coughs> Ne yapıyoruz arkadaşlar? E, direkt okuyoruz. Ec, ran, ran derken arkadaşlar e, ishar var ve direkt okuyoruz. Ran, a, boğazdan, z peltek ve kalın, azime. Ayet bitti, duracağız. Son harfe bakıyoruz. İki üstün var. Üstünün biri iptal, diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Azime bu şekilde.
Devam ediyorum. Mâ yef'alullahu. Bu şekilde arkadaşlar. Lü ince, Allah lafzı kalın. Şimdi Allah lafzı niye kalın? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlanmış. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak burada. Mâ yef'alullahu. Devam ediyorum. Bi aze, a boğazdan z peltek ve ince. Bi azabiküm, biküm. İn derken cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ş gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Şöyle okuyoruz. İn şeker. Kar derken ra harfi burada kalın okunacak. E, çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Kar, tüm ve ementüm. E'de çeker var, bir elif uzatıyor. Mentum derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa yapacağız. Yani şöyle ve ementüm. Duracağız. <coughs> Son harf zaten cezimle bitmiş. Dolayısıyla böyle duruyoruz. Ve ementüm. Devam ediyorum. Ve ince mutlaka unutmayın. Ve kânallahu derken burada Allah lafzı kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Ne ince bir harf, e, ince okunması gerekiyor. Ve kân, ve kânallahu. Devam ediyorum. Şakiran. Kiran. Ran derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? E, arkadaşlar <coughs> ayn gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Ran alime, ran ali, a boğazdan ran alime duracağız. Bakın son harfte iki üstün var. Nasıl duruyoruz? Üstünün biri iptal, diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Alime bu şekilde. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.